Baran! Anne!
Fırat, sen bekle burada. Baran nerede? Baran nerede? Özlem kapıyı kilitleme, hiç kimseyi alma içeriye.
Burada Narin de yukarıda! Gel babaanne, gel. Gel, gel korkma. Oğlum ne yaptın sen? Ne yaptın sen Baran? Çık git buradan. Git buradan git. Git çık çabuk. Anne! Dokunma anneme! Ne yaptın anneme, ne yaptın? Anne!
Baran, ne yaptın oğlum sen?
Kaza oldu amca.
Tamam koçum, sakin ol. Bekle burada beni. Bekle, sakin ol. Narin.
Abi, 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 abi Baran, Baran ben gitmesem vuracak mıydı bilmiyorum.
Narin. Narin ne oldu?
Baran,
Fırat, yeğeninle ilgilensene. Narin, Narin, Narin. Teyzem kızı sakin ol. Silahı nereye koydun?
abi sakladım silahı.
Nereye?
O tek koltuğun minderinin altına su koydum.
Güzel oğlum, annen şimdi gelecek. Korkma oğlum, yok bir şey.
Allah belanı versin senin. Ne yaptın anneme, ne yaptın?
Ya ne bağırıyorsun? Koş çabuk Akif abine haber ver haydi.
Tamam ben iyiyim. Sen git adaya bak, bir delilik yapmasın.
Ya ben de bir şey sandım ha, ufak bir sıyrıkmış.
Ne sıyırığı ya, annemi öldürmeye kalktınız.
Maya.
Fırat, sen bacını dışarı çıkar haydi.
Ambulans çağırın, ambulans.
Allah korumuş küçük bir sıyrık. Çabuk iyileşecek, korkma.
Yeter! Tımarhaneye çevirdiniz evi. Geç ananın yanına, geç!
Allah belanı.
Korkma oğlum, amcam burada. Tamam sakin ol, bekle burada. Aslanım benim, bekle.
Az kalsın çocuğunu düşürecekti ya orada.
Oh. Emine sen neredesin ya?
Ana ağzımı yıkadıydım.
Rüzgar, süt ısıttım sana, hadi iç birazcık.
Ha? Oğlum, oğlum ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Melek, doktor çağır çabuk.
Aradım ana, hastadaymış, geleceğim dedi birazdan.
Allah, koş koş. Allah sen, sen koru yarabbim.
Abi ne dersin? Ya şikayet ederse bunlar?
Sen merak etme teyzem kızı. Hiçbir şey olmaz. De haydi sen de aşağı in. Haydi.
Yok bir şeyim, üzülmeyin.
Anne nasıl üzülmeyelim ya, şu haline bir baksana.
Rüzgar nerede? O çok korkmuştur. Hemen bulun onu.
Ben bulurum şimdi. Anne kalkabilecek misin? Hadi gel şöyle geçelim.
Dur.
Kendal'a!
Ne oldu kız?
Çocuğa bir şey oldu.
Ne oldu?
Titriyor, çırpınıyor. Anam hastaneye götürsün dedi.
Ay ben topunuzun.
Oğlum Rüzgar, Rüzgar oğlum. Bana bak, Rüzgar.
Rüzgar. Açılın açılın biraz hava alsın da çocuk.
Anne, anne Rüzgar'ın spreyi nerede?
Orada çantanda.
Ya, nerede bu ya, nerede?
İç gözünde. Dur.
Ay, kıpır... Anne sen kıpırdama, o da ilgilenir. Siz nasıl insanlarsınız ya? Önce annemi vurdunuz, şimdi de kardeşimi.
Yeter be! Ayağına taş düşse benden bileceğin. Buraya geleceğine senden istediğim vekaleti gönderseydin hem bunlar yaşanmayacaktı hem de elinde paran olacaktı.
Rüzgar. Doktor aradınız mı?
Aradık.
Teyze, arabaya atıp doktora mı götürsen?
Ben bunu böyle yatırınca daha kötü oldu. Şöyle bir dikleştir. Ha?
Ne yaptınız kardeşime? Ya dokunma! Çekilin yanımdan! Kuzum, gel. Hadi Rüzgar. Hadi nefes al, bak ben buradayım, tamam mı?
Oğlum ya kadına bir şey olsaydı? Babanın acısından sonra bir de kendi acını mı yaşatacaksın bana? Ya sen ömrünü hapislerde çürütmek mi istiyorsun?
Anan ne dese az. Delirdin mi oğlum sen? Aklını mı yitirdin?
Ya yeter, üstüme gelmeyin.
Aferin sana. Geçti kuzum geçti, tamam. Hadi gidelim buradan. Siz ne biçim insanlarsınız ya? Hepinizden nefret ediyorum.
Eh sen de be. Hiç terbiye vermemiş anan sana.
Terbiye mi dedin sen? Gördük sizin de terbiye ettiklerinizi.
Ada o senin babaannen.
Hayır, o bizim babaannemiz falan değil. Babama zerre kadar sevgisi olsaydı bize böyle davranılmasına izin vermezdi. O vurulan senin oğlunun karısı. Babam annemi ne kadar çok seviyordu biliyor musun sen? Ruhu şimdi bunları görüyorsa kemikleri sızlıyordur. Lanet olsun size de evinize de!
Üstüme iyilik sağlık. Bizi niye kattı ki şimdi? Biz ne ettik ya?
Rüzgar dur, düşeceksin. Bu yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz.
De get işini almayayım ayağımın altına.
Sen kimi alıyorsun ayağının altına be? Dağ başım burası.
Tövbe tövbe, yıkıl karşımdan elimden bir kaza çıkmadan.
Tamam hadi uzatmayın.
Al anasını vur enine. Ne olacak o doğurduğundan? Teyzem kızı sen de kadınların yanına geç haydi. Merak etme Baran'ı ben emniyetli bir yere göndereceğim.
Bana gelir. Kime gidecek ki başka?